Babacığım dışarı çıkacağım da bana harçlık verir misin?
Oğlum ben sana geçen için harçlık vermiştim. Sen onu ne yaptın?
O ne kadardı ki arkadaşlarım babası onlara iki yüz lira veriyor.
Ne? iki yüz lira orada mı?
Babacığım ne aydası günde?
Bana turibat. Bana torisi ben toyuruyorum. Kitaplarınızı ben alıyorum. İtlarınızı ben veriyorum. Oturlarınızı ben açıyorum. Tabletlerinizi ben alıyorum. Bütün yolcularınızı ben açıyorum lan. Zannettiniz. Daha ne istiyorsunuz?
Ama
Lan. Ahmet Hasim'i mi veriyorsun?
Ama ama ne demek harçlık?